Merhaba arkadaşlar. Bugün makinamızda Arnavut biberi öğütüyoruz. Pul biber yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, acısı fazla olduğundan dolayı yaklaşamıyoruz fazla. İçine döküp uzaklaşıyoruz. Çünkü tozu, dumanı fazla ortalığı birbirine katıyor arkadaşlar. Torbanın içine pul biberlerimiz toz halinde dökülüyor. Bayağı bir ince kıyım, güzel oluyor. Diğer taraftan çekirdeklerimiz biraz büyük pul biberle beraber akıyor. Onları bir daha makineden geçireceğiz. Daha iyi düzelsin diye. Zaten yavaş yavaş lazım arkadaşlar. İçine yine pul biberlerimizden dolduracağız. Makine çalışır vaziyette fazla yaklaşamıyoruz. Çok toz duman olduğu için gözler yanıyor, eller yanıyor gördüğünüz gibi. Yine pul biberimizi koyacağız.
Hazneye doldurup yine açacağız. Torbanın içinde pul biberimiz var. Eğer şu an bu torbayı koymasak çok duman olacak. Yani bir nevi durulmayacak şekilde. Maske takmışız, gözlük takmışız. Yoksa olmayacak. Biberler tam kurumadan yapılırsa makine öğütmüyor, makine zorlanıyor. Onun için mümkün mertebe iyice kurutup öyle yapmak gerekiyor. Pulbiber yapma işlemimiz birazdan sonlanacak. Pulbiberin de çekimini de, torbanın içindeki pulbiberi de ben size göstereceğim arkadaşlar. Bunu videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Videonun sonunda görebilirsiniz. Nasıl bir ince kıyım olduğunu göreceksiniz siz de. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, like atmayı, abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.